Merhaba arkadaşlar. Aralık iki bin yirmi üç sınavının İngilizce üç bölümüne hep beraber bakacağız. Birinci soruya başlıyoruz. Alice ve Betsy kendi aralarında konuşuyor. Alice bir soru sormuş. Betsy de diyor ki in a flat. Flat ne demekti? Daire. Apartman dairesi düşünelim. With my sister. Kız kardeşimle apartman dairesinde. Sorumuz ne olabilir? What is your favorite subject? Subject ne demek? Ders, konu demek. Favori dersin ne? Soru bu olamaz. Where is your school? Okulun nerede? Nerede? Bu soru da olmadı. Where do you stay? Stay ne demek? Oturmak demek, kalmak demek. Yani nerede oturuyorsun? Nerede kalıyorsun? Apartman dairesinde kardeşimle beraber. Evet, bu soru doğrudur. D şıkkına biz yine bakalım. What do you do? Ne yaparsın? Bu soru da yine yanlış bir sorudur. Dolayısıyla cevabımız C. İkinci sorumuz. I like drawing pictures. Like ne demek? Sevmek. Drawing pictures, resim yapmayı, resim boyamayı severim. Ve ben nokta bla bla. So yani I want to be a famous artist. Famous ünlü demekti. Ünlü bir artist olmak istiyorum. Resim çizmekle alakalı bir şıkkımızın olması gerekiyor. B şıkkından başlayalım. I am not interested in in. Şimdi interested in ilgi duymak demek. E, not var burada. Ona ilgi duymuyorum. E, seviyordu. Dolayısıyla olmaz. I think it's a tiring activity. Tiring burada anahtar kelime. Yorucu. Yorucu bir aktivite diyor bence. Yorucu bir aktivite değil. D şıkkımız I don't want to spend my time on it. Don't want to spend harcamak demek. My time vakit. Ya onun üstüne vaktimi harcamak istemiyorum. Yine sevmekle çelişti. A şıkkına bakıyoruz. I am gifted in. Burada gifted in beraber kullanılır. Burası anahtar kelimemiz. Gifted in yetenekli olmak demek. Bir şeyde yetenekli olmak. It dediği ne? Drawing pictures. Değil mi? Yani ben resim çizmekte yetenekliyim. Böyle düşünüyorum. O yüzden de ünlü bir artist olmak istiyorum. Dolayısıyla doğru şıkkımız A. Üçüncü soru Nicole ve Michael konuşuyor. Nicole bir soru sormuş. How long is the trip? Trip ne demek? Seyahat, gezi. How long? Seyahatin, gezinin ne kadar sürdü? Ne kadar uzun sürdü? Bir zaman aralığı sorar. Michael ne demiş? Bakalım. With my business partner. Yani iş arkadaşımla beraber. Ama bize bir zaman aralığı soracaktı. Dolayısıyla değil. B şıkkı in the city center. Şehir merkezinde. Bu da değil. D şıkkına bakıyoruz. To London, Londra'ya demek. Bu da değil. For five days. beş günlüğüne, beş gün için demek. Yani ne kadar sürdü gezin seyahatin? beş gün sürdü. Dolayısıyla doğru şıkkımız C.
Dördüncü soruya geçtik. Frank has a busy weekend plan. Busy ne demek? Yoğun, meşgul. Yani Frank'in yoğun bir hafta sonu planı var. Weekend hafta sonu demek. He blah blah next Saturday and Sunday. Next önümüzdeki sıradaki, yani önümüzdeki cumartesi ve pazar günü o blah blah blah. Şimdi yoğun dediğine göre bakalım. Had dinner with his clients. Clients müşteriler demek. Müşteriyle beraber akşam yemeği var. Şimdi yoğun bir hafta sonuna uymaz. C şıkkına bakıyoruz. He was meeting the regional sales manager. Regional bölgesel, sales satış müdürü demek. Bölgesel satış müdürüyle bir toplantı yapıyordu diyor. Zaten zaman olarak da uymuyor. Past tense. Dolayısıyla bu da değil. D şıkkı takes children to the swimming pool. Yani çocukları yüzme havuzuna götürür diyor. Ama takes burada geniş zaman. Dolayısıyla zaman farkından dolayı da olmuyor. B şıkkına bakalım. Is going to attend conference. Konferansa katılacak. Attend katılmak demek. Buradaki anahtar yapımız is going to. Is going to ne demek? Is going to ne demek? Ecek, acak. Yani gelecekte planlanmış işleri anlatırken kullandığımız bir yapıdır. Katılacak. E burada biz önümüzdeki hafta sonundan bahsediyorduk, değil mi? Dolayısıyla gelecek zaman kullanmamız gerekiyor. Toplantıya, konferansa katılacak anlamında doğru şık B. Beşinci soruya geçtik. Yesterday morning. Dün sabah demek. Dolayısıyla burada zamana da dikkat etmemiz gerekiyor. Geçmiş zaman değil mi? I had a cup of dark coffee. Dark coffee koyu kahve demek. Bir, bir fincan koyu kahve içtim. While I blah blah my favorite biscuits. Benim favori bisküvilerimi nokta nokta yaparken. Şimdi while ne demek? Burası önemli. Anahtar kelimemiz bu. Yorken demek. Benim favori bisküvilerimi bir şey yapıyorken bir fincanda kahve içtim. Mantık olarak ne dememiz gerekir? Favori bisküvilerimi yerken dememiz gerekir. Bütün şıklarda zaten dikkat edin eat var. Yani yemek fiili. O zaman biz burada cümlenin zamanına bakacağız. Ne demiştik? Dün sabah, geçmiş zaman. Had a cup of. Burada yine bir geçmiş zaman. Çünkü fiilin ikinci hali kullanılmış. Şimdi şıklarımıza bakalım. While I eat. Eat dersek geniş zaman olur. Birinci hal değil. Will eat dersek yiyecek olur. Ecek acak. O zaman dolayısıyla Geçmiş zamana ait bir yapı olmaz. I'm eating şimdiki zaman olur. Dolayısıyla bu da değil. D şıkkına was eating. Geçmiş zamanla alakalı bir cümle. Hangi zamandı? Hatırlayalım. Past continuous zamanımız. Yine geçmişle alakalı. Geçmişte devam eden, geçmişte yapıyor olduğumuz olayları ifade ederken kullanılır bir zaman. Dolayısıyla doğru şıkkımız D şıkkı. Yani favori bisküvilerimi yiyorken bir fincanda kahve içtim. Doğru şık. Altıncı soruya geçtik. In the past, neydi past? Geçmişte. People used to write. Şimdi burada used to anahtar bir kelime, yapı. Used to yine geçmişle alakalı alışkanlıklarımızı ifade ederken kullanıldı. Yani eskiden yapıyorduk ama artık yapmıyoruz anlamında used to yapısını kullanırız. İnsanlar yapıyor. Ne yapıyorlar? Write. Yazıyorlardı. Ve blah blah letters. Mektupları değil mi? Mektupları. To communicate. Communicate iletişim demek. İletişim kurmak için. But now, ama şimdi they use mobile phones. Ama şu an telefon kullanıyorlar. Cep telefonu kullanıyorlar. O zaman insanlar geçmişte ne yapıyor? Hem yazıyorlardı hem de mektupları send göndermek demek. Visit ziyaret etmek demek. Olmaz. Bury yakmak demek. Write sürmek demek. Send göndermek demek. Dolayısıyla insanlar mektup yazıp gönderirlerdi değil mi? Dolayısıyla cevabımız A. Yedinci soruya geçtik. Teacher, öğretmen ve Sam konuşuyor. Öğretmen bir soru sormuş. In İstanbul demiş. İstanbul'da. Öğretmen ne sormuş olabilir? When was Atatürk born? Atatürk born doğmak ne zaman doğdu? In İstanbul olmaz. What was Atatürk's favorite food? Atatürk'ün favori kitabı neydi? What ne sorusu değil mi? Bu da değil. C şıkkına bakıyoruz. How old was Atatürk when he died? Öldüğü, Atatürk öldüğünde kaç yaşındaydı? How old? Yaşı sordu. Bu da değil. Where was Atatürk's military academy? Where ne sorardı bize? Nerede? Değil mi? Nereye diye bir yer sorardı. Atatürk'ün askeri akademisi neredeydi? Neredeydi? In İstanbul. İstanbul'daydı. Dolayısıyla doğru şıkkımız D. Sekizinci soru. Murat ve dedesi konuşuyor. Bakalım. Murat bir şey demiş. When you were a child. Sen çocukken sen çocukken nokta bir şeyler olmuş. Ne acaba? Grandfather beş taş, çelik çomak, yüzük or kemik. Cevaptan anlayacağımıza göre bir oyun türleri var burada. O zaman ne sormuş olabilir Murat?
A şıkkı, how did you used to go to school? Okula nasıl giderdin? Used to ne demiştik? Alışkanlıklarımızı anlatırken go gitmek, nasıl giderdin? Değil. C şıkkına bakalım. How did you used to get the news? News neydi? Haberler. Haberleri nasıl alırdınız? Nasıl? Nasıl sorusu olmaz. What type of music did you used to listen? Yine used to kalıbımız var burada. Dikkat edin bütün şıklarda. Ne tür müzik dinlerdin? Bu cevapların hiçbiri müzik değil. B şıkkına bakın. What games did you use to play? Game oyunlar. E bizim cevabımız hep oyunlardı. Ne tür oyunlar oynardın anlamında bir sorumuz. Dolayısıyla doğru şıkkımız B. Dokuzuncu soru. Travel agent yani seyahat acentasıyla John konuşuyor. Seyahat acentası bir soru soruyor. John ne demiş? I like seeing interesting buildings. Ben severim. Neyi severim? Interesting buildings. Yani ilginç binalar görmeyi, seeing görmek severim. And landmarks of a country ve ülkenin böyle tarihi yerlerini görmeyi severim diye John sevgisinden bahsetti. Travel agent seyahat acentası ne demiş? Sightseeing holiday is the best for you. Yani sightseeing gezi demek. Gezi tatili sizin için en iyisi. O zaman travel agent ilk soruda ne sorar? Bakalım şıklara. B şıkkından başlayalım. What's your favorite tourist attraction? Senin favori tourist attraction, yani turistik bir yer, turistik gidilecek, gezilecek yerin nedir diye sordu. Ama o sevgisinden bahsetti. Dolayısıyla değil. Which country do you want to visit most? Which country? Hangi ülke demek. Do you want istersin. Visit ziyaret etmek. Most en çok. Yani en çok hangi ülkeyi ziyaret etmek istersin? Bu soruda değil. When would you like to travel? When ne sorardı? Ne zaman sorusudur. Ne zaman seyahat etmeyi seversin diyor. Dolayısıyla bu da değil. A şıkkına bakalım. What do you like? Ne seversin? Doing on your holiday. Tatilinde, tatilinde holiday, doing yapmak. Ne yapmayı seversin? Sorumuz bu. John ne demişti? İlginç binalar görmeyi severim. Bakın burada like seeing. Soruya bakın. Like doing. Buradan da yine bir benzetimde bulunabiliriz. Doğru şıkkımız A. Onuncu sorumuz. Ölüdeniz has the most beautiful scenery. I blah blah. Şimdi şıklara bakacak olursak burada zaman farklılıkları var. Bakalım ne diyor? Ölüdeniz benim en gördüğüm en güzel manzara demesi gerekiyor. Scenery manzara demek. The most beautiful en güzel demek. Şimdi bütün fiillerimiz see. Evet.
Saw dersek past tense olur. Geçmiş zaman olur. Ama biz burada geçmiş zaman kullanamayız. Bakın burada has var. Will see görecek demek. Benim göreceğim en güzel olmaz. Yani future tense, yani gelecek zaman kullanamayız. Would see yine burada past'tır. Bu da olmaz. Biz bu yapılarda, bu tarz cümlelerde present perfect kullanırız. Şu boşluğa yazalım. Present perfect yapısını kullanırız. Hangi yapılarda? I have ever seen, yani şu ana kadar gördüm. Ever şu ana kadar olan her bir süreyi katar. Şu ana kadar gördüğüm en güzel manzara Ölüdeniz anlamı çıkar. Şu ana kadar gördüğüm en güzel film, şu ana kadar izlediğim en güzel film, şu ana kadar okuduğum en güzel kitap yine bu cümleye benzer yapılardır. Bu yapıların hepsinde biz present perfect kullanırız. Have ever seen. Dikkat edin. Have ever burada da fiilimizin üçüncü hali kullanılır. on birinci sorumuz. Your grandparents went to Istanbul last month. Ne diyor? Büyük ailen geçen ay, last month ne demek? Geçen ay İstanbul'a gitti. Blah blah day. Şimdi buradaki yapı ne yapısı? Bir değil mi yapısı. Biz buna question tag diyoruz. Question tag. Question değil mi yapısını biz niçin kullanıyoruz? Daha çok tekrarlamak, yani onaylatmak için. Ailen geçen ay İstanbul'a gitti değil mi? Diye bir soru var burada. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Zamana dikkat edeceğiz. Went. Burada bizim anahtar kelimemiz. Go'nun ikinci hali değil mi? Nerede anlıyoruz? Çünkü ikinci hali olmuş. Bu bir past tense. Yani geçmiş zaman değil mi? Evet. Şimdi şıklara bakacak olursak. Don't hangi zamandı? Present değil mi? Olmaz. C'ye bakalım. Haven't. Bu da perfect yapısında. Hangi perfect? Present. Bu da olmaz. Won't future tense'tir. O da değil. Didn't hangi yapıda kullanılıyordu? Geçmiş zamanda kullanılıyordu değil mi? Past tense'te kullanılıyordu. Bakın dikkat edin, ayrıca bütün şıklarda not eki var. Çünkü biz question tag'lerde, yani değil mi sorularında eğer cümle olumluysa, ki burada went olumlu bir cümle, question tag olumsuz olur. Yani burası olumluysa burası olumsuz olmalı. Ama eğer cümlenin kendisi olumsuzsa Ona dikkat edelim. Question tag'de bu sefer tersi olarak olumlu olması gerekir. Şimdi biz past tense'teydi cümlemiz. Dolayısıyla B şıkkımız da past tense olduğu için doğru şık B'dir.